Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar, merhaba Oyun Matik ailesi. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta devam ediyoruz. Ama yani WWE Minecraft'ta değil. Sizinle birlikte arkadaşlar bugün Minecraft'ta challenge yapacağız. Challenge'larımız arkadaşlar lavın içinde zombi öldürme falan da filan da arkadaşlar. Böyle bir zombiye karşı 5 tane şey falan, hayvan falan işte gibi vesaire vesaire gibi şeyler arkadaşlar. Geçen videoyu beğenmediğiniz için çekmek istemedim. Yani videoyu beğenmiyorsanız, yani hoşlanmıyorsanız ben de çekmek istemem. Bunu açıkça belirteyim arkadaşlar. Şimdi oyuna girdi. Şimdi hemen bir şey var, hemen çıkaralım. Şimdi hileleri açalım. Yaratıcılık açık ve başlatalım. Evet, şimdi buraya yazalım. Game mode boşluk 1 yazdık. Ve tamam. Şimdi buradan hemen yumurtalara girelim. Yumurtalar buradaydı. İlk önce arkadaşlar bir lavımızı en baştan bir alalım. Sonra kimi öldürsek acaba? Shulker diyor. Lama. Magma kübü. Monster falan filan. Katır. Oselo. Domuz. Kutup ayısı. Kutup ayısı öldürelim. İlk önce. Yani kutup ayısı öldürelim. Yani arkadaşlar ben bunu gerçek hayatta yapmam. Yani bu oyunda o oyun olduğu için oyunda yapıyoruz. Bugün kutup ayısı iskeleti öldürelim. Arkadaşlar aynen. İlk önce bir kazalım yani. Gidelim şeye. Böyle derinlere doğru. Ana şey gelmedi. Abi genelde biz şeyde olurduk. Zombiler tapınağı var ya, orada olurduk. Şimdi olmadık, niyeyse bilmiyorum. Videoyu beğenmek ve like atmak tamamen size kalmış. Video sonunda falan demeyeceğim. Videoya like atan atar yani. Öyle söylemek istiyorum. Şimdi biz buraları böyle güzelce açalım derken abi biz lavın olduğu yere gelmişiz. Aynen bakın. Yani tam da lavın olduğu yerdeymişiz bak. Arkadaşlar hemen şunu bir kapatayım, 2 dakika bekleyin. Evet. Oyuna devam ediyoruz. Şuraları bir çıkartalım. Aynen tamam, okey. Şuralarda bir sök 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 sök, hadi oğlum hadi. Burası neresi ya anam? Bir anda drop yedim sandım ya. Ben drop yedim sandım.
Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Evet. Şuralarda bir açtık mı? Yani tam bir yani ölüm manzarası gibi bir yer. Zaten burada yani önemli olan zaten burada birilerini yani lavın içinde öldürmek yani. Yani önemli olan. O zombilerden, o iskeletlerden, o kutup ayılarından intikam almak için. İntikam almak için arkadaşlar yapıyoruz bunu. Burası bir iki saatte anca açılır yani. Arkadaşlar açalım, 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 açalım. Aç. Hadi, hadi canım ya. 2 saatte bir şey açıyorum ya. Arkadaşlar bunu böyle hızlıca kırmasının sebebi az önce yazdığım hileydi arkadaşlar. Böyle Ö'ye basıp hile yazdım. Game mode yani birleşik hepsi. Sonra başı bırakıp şey falan yaptım. Tamam şimdi şey alalım. Işık alalım da ışık neredeydi? Ah buradaymış. Aldık. Geri gel. Şimdi koyalım. Sabit sabit güzel yerlere koyalım. Yani bizim adamımız yani güzel yerlerde ölsün yani. Şimdi koy. Koy şuraya da. Şuraya koy. Okey. Şimdi gel gel gel. Şuraya da koy, tamam. Ha şey demir. Şimdi arkadaşlar ben burayı bir güzelce kazıyım mı yoksa üstüne şey mi yapsam? Yok ya kazmak. Alın bakın demedim mi? Ben demedim abi buralar zombilerin yeri diye. Dedim. Yani boşuna demiyorum yani. Şimdi ne yapacağım? Ya abi burayı da açmıştık. Neyse. Bir tane şey alalım buraya. Hemen alalım şunu. Şuraya koyalım. Geri gelelim. Şunu şuraya koyalım. Hemen şu aşağıdan böyle yukarı doğru. Okey. Şimdi lavımızı alalım. Aa dur ilk önce şey yapak. Yani lafsızlarımızlar. Yani canlı canlı öldüreceğiz. Canlı canlı yumurtayı içine atacağız. Aslında yumurtayı içine mi atsak yoksa direkt ben şey mi yapsak? Yani gelip içine koysak böyle zombiyi. Koy, buna da koy, buraya da koy. Koyalım. Zombi kutup başına öldüreceğiz arkadaşlar. Sonra işte bitiririz. Eğer challenge fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yine şey oldu. Sizin yaptığınız belirttiğiniz şey şöyle yapacağız. Şimdi lav doldur. Doldur, doldur, doldur. Doldur, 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 doldur. Oh mis gibi lav. Mis gibi lav kokuyor. Ne kokuyor mis gibi. Geç kokmuyor da ben öyle diyorum. Yani lafın icabı anlarsınız artık siz.
Aya içine düştüğümüzde de ölmüyoruz. Öyle bir şey var. Bakın. Şu an içine düştüm. Niye ölmedim? İşte. Ya çıkar mısın? Allah'ını seversen ya. Koy şuraya. İşte oyun hepsi yani bedava can veriyor falan filan. Can vermiyor da şey veriyor. Ne diyor ona? Aklıma gelmedi. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Kutup ayısı sana ölmek üzere, görüşmek üzere ve 1, 2, 3. Bay bay dostum, bay bay, bay bay. Ölmek üzere, bay bay. Dermişim ölmedi. Ama yanıyor ve öldü. Dışarıda öldü yani, sorun yok. Ana, kutup ayısından balık çıktı. Şimdi iskelet. İstemediğim bir karakter iskelet. Geber dostum, geber dostum, geber. Ölmek üzere. Aslında arkadaşlar bir şey diyeceğim. Gördüğünüz üzere iskelet daha hızlı öldü. Öbür daha çabuk öldü. Çiğ somon. Yenilmiyor da. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bir daha yaptığınız şeyleri şey olmuyor. Atalım bir de aynı anda şunu atalım. İskeletle kutup ayısı aynı anda ölmüyor. Abi bu kutup ayısı ne biçim bir şey ya? Ana bir ölmedi be. Ne biçim hayvansın sen ya? Ölmüyor etmiyor. Şimdi başka bir hayvan öldürelim. Bir tane öldürelim, hadi bir şey olmaz. Ne öldürecek biliyor musunuz mu? Ejderman. Şu şey var ya, şu parlıyor böyle, sağ sol parlıyor bir tane. Kafası değişik bir hayvan, bir şey. Can dostum. Yanmak üzere, ölmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, bir tane öldürelim ve videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Geber dostum. Gebersene dostum, geber. Arkadaşlar kutup ayısı mı daha çok dayandı yoksa bu mu? Bu mu? Bence kutup ayısı ya. Aynen, kutup ayısı daha çok dayandı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi challenge'larımız böyle. Başka farklı challenge'lar istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Videoya abone olmak tamamen size kalmış arkadaşlar. Abone olmak tamamen size kalmış. Ama abone olsanız yani çok mutlu olurum. Videom bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka videolardan da gelmesi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Infection Strike de gelebilir. Yani gelmiyor değil. Aslında demişti aslında. Ama sizin de beklediğiniz cin videosu da arkadaşlar gelemedi ailevi sebeplerden dolayı. Arkadaşlar bunun için üzgünüm. Çağ çağ videosu da gelmeyecek. Bunları ben belirtmiş olayım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmak size kalmış, tekrarlıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.